Bu kitabı kütüphaneden almıştım. Bizim burada Szeged'deki kütüphanede her zaman böyle kitaplar uygun fiyata, yani 1 euroya falan alabiliyorsunuz. Ben de bazen böyle ressamların kitaplarını alıyorum. Geçen akşam böyle sadece bir kağıdın altına koymak için bu kitabı koydum. Sonra bu Rus ressamın kitabı Musatov. Daha sonra böyle tablolara bakarken gördüm ki tabloların açıklamaları, isimleri İngilizce, Almanca, Fransızca ve Rusça. Sonra ben ne yaptım? Tabii altlarına Türkçeleri ekledim. Ve de düşündüm ki neden bir video çekmiyorum bu ressamla ilgili. Evet. Şimdi tek tek tabloların ismini söyleyeceğim. Belki biraz da sanatçıyla ilgili, resimleri, tekniğiyle ilgili biraz konuşabilirim. Bayağı hoşuma gitti. Sonra aslında böyle sadece isimlerini söyleyecektim tabloların. Dedim ki neden biraz daha uzun açıklamalı bir şekilde anlatmayayım. Evet. Tabloların ismini söyledikçe kendisinden bahsedeceğim. Şimdi kendisi Musatov 1870'de Rusya'da doğmuş. Ve bu dönemde aslında resim sanatı biraz kendisinin şimdiden kaçış olarak yöneldiği bir sanat. Geçmişe odaklanıyor biraz. Empresyonizm dahil olduğu akım. Aslında önce Avrupa'ya gidiyor, sembolistlerin eserlerinden etkileniyor ve bu dönemde fotoğrafla birlikte gelişen empresyonizm resimde. Yani ressamlar böyle fotoğraflara karşı yaratıcılıklarını kullanarak böyle resimler yapıyorlar. Tam o sıralar işte bu fotoğrafın anlık şeyi yaratıcı gelmiyor onlara. Gerçeği yansıtmıyor <laughs> fotoğraflar diyorlar ve biraz böyle kendi doğaya yöneliyorlar ve empresyonizm, yani böyle doğadaki anlık görüntüler, hani o fotoğrafın yaptığı şey var ya, yakalıyor, onu resimde yapmaya çalışıyorlar. Söğütlü lahana tarlası. Musatov da onlardan birisi. Ve çiçekler ve böyle kadınların elbiselerinde yansıttığı çiçek desenleri çok hoş, çok hoşuma gitti. Mayıs çiçekleri.
Botta. Bahçede gelincikler. Böyle güneş ışığında böyle artık o güneş ışığıyla <laughs> beraber nasıl denir? Neyse, böyle birbirine geçiyor her şey. Böyle desenler çok böyle keskin değil ama öyle bir moda da giriyor daha sonra. Bir tren istasyonunda public prayer. Yani public duacı. <laughs> Boy with a dog. Bir köpekli çocuk. Bu çocuk sırtındaki şey burada çok güzel. Yani bu şeyi yansıtması, güneş ışığı, güneş ışığı olsa gerek. Hoşuma giden bir tablo. Bahar sahnesi. Bu dönemde açık hava ressamlığını keşfediyorlar ressamlar. Öyle okudum. Bir Kafkas çalışması. Köylü kadınlar. Orakçılar. Gün ışığında, güneş ışığında kız. Kardeşiymiş bu ressamın. Özellikle burada güneş ışığının bayağı etkileyici duruyor. Evet, bu agave. Bu resim onun böyle renkleri kullanmada doruğa ulaştığı resimmiş. Biraz gerçekçilik var. Yani böyle keskin, o zamanla öyle bir sanat stili geliştiriyor. Oturan oğlan. Bir ağaç. Evet, burada kardeşiyle beraber çizdiği bir tablo. Yani bununla ilgili biraz söyleyeceklerim var bu tablo ile ilgili. Çünkü şimdi burada yani aslında olayı, gerçekleri, böyle gerçekçi bakış açısını böyle romantik, hayali bir bakış açısıyla birleştirdiği en önemli çalışmalarından birisi. Kız kardeşi ve kendisi. Yani burada tabloda mesela kendisi ve kız kardeşi, yani gerçekçi olarak tabloya dahil ettiği unsurlar ve buradaki yine agave'nin o keskin hatları, altındaki bu taştan yapı da öyle. Üç boyutlu masa. Yani burada bayağı Gerçekçi bir şekilde yansıtıyor bunları ve arkada da bu işte elma ve kiraz ağaçlarının o biraz romantiklik, doğayı dahil etmesi bu fotoğrafı özel kılıyor. Fotoğraf demiştim. Tabloyu. <laughs> Aklıma şey geldi, yani idealar ve gerçekçilik. Mesela geçen gün Yalın Alpay'ın videosunu izliyordum. Orada şeyden bahsediyor. Sevmek Zamanı filmini analiz ediyor. Orada mesela bir fotoğrafa aşık olan ya da orada böyle kendi kafasında, kendi zihninde yarattığı o kendi dünyasına dalması ve o resimdeki kadının daha sonra filme dahil olarak gerçeklikle hayallerin, ideaların çarpışmasından bahsediyordu film analiz ederken. Ben de bu tabloyla ilgili okuma yaparken onu hatırladım. Yani burada gerçekler ve idealar gayet uyumlu bir şekilde aynı tabloda yer alıyor. Filmde biraz aşk filmi olduğu için <laughs> çarpışmalar var. <laughs> Ama burada yani kendisi yine elbiseler, elbisedeki doğadaki o unsurların yansıması çok güzel. Melankolik bir Rus kadını. Daha sonra Musatov'un kadınları olarak bu çizimlerinden sonra öyle bir deyim çıkmış. Detaylı olarak. Burada da yine aynı şekilde sonbahar hali, melankolik bir Rus kadını ve arkada o romantik doğanın yansıması. İki lady. Elbisedeki desenler çok güzel. Harmony. Bu tabloyu çok beğendim. Yani gerçekten göze çok uyumlu geliyor. Sessizlik. Fransızcası ve Almancası sözsüz durum olarak çevrilmiş. Ben de sessizlik dedim, altına da sözsüz durum yazdım. Dobnis ve Glow. Çiçeklenen kiraz ağacı. Bu tekniğe ne deniyordu?
Tekniği ben bir yere yazmıştım. Çünkü bu teknik, yani ben ilkokulda resim dersinde hep böyle, yani resim yapmayı çok seviyordum ve yaparken böyle kısa kısa vuruşlar. <laughs> Benim hocam diyordu ki Ayşegül yapma, yapma, öyle resim çizilmez. Yani hocam ben böyle ama <laughs> resim yapmaktan vazgeçmiştim. Yani bu tekniği keşfediyor kendisi de. Bahar. Macarcasını yazmışım, tavas. Lady Embroidering. Çok güzel elbiseler. Güller ve salkımlar veya güller ve söğütler. Balkonda genç kız. Elbisedeki desenler çok güzel yine. Akşam güneşinin son şuası. Şua, Türkçesini unuttum. Ama şua diye çevirmek daha güzel geldi kulağa. Bir yürüyüş. Bir koltukta oturan lady. Bir portre. Parkta. Goblen. Detaylı olarak veriyor. Sonbahar hali. Maviler içindeki lady. Çok güzel maviyi kullanma şekli yani. Çok güzel. Havuz. Bu da yine çok önemli bir tablosu. Buradaki desenler, yansıma, yine elbiseleri. Detay. Bir lady'nin portresi. Çiçekli natürmort. Still life. Natürmort'un çevirisi çok güzel. Fransızca ölü doğa. Oturan lady. Arka planda çevirisini hatırlayamadım.
Fantomlar. Evet, bu fantomun da anlamları çok güzel. Hayali görüntüler, bataklık yakamozu, göz yanılgısı, aldanış. Yani yakamoz deyince aklıma tabii deniz geliyor. Ama burada bataklık yakamozu da. Yakamoz bataklık içinde kullanılıyormuş. Buraya koyduğum bir şey var. O yüzden onu kontrol etmem gerekiyor. Gün batımında yürüyüş. Çan çiçekleri. Terasta 3 lady. Elbiseler yine çok güzel. Sarı bir şal giyen kadın. Bir bahçede lady. Bir kolye takan genç kız. Emerald necklace. Aa, bu renkti. Rengi unuttum. <laughs> Zümrüt yeşili kolye. Detayda da görüyorsunuz. Bahçede bir yol. Akşam güneşinin ışığında. Maviler içindeki kadın. Yine bir ev, bir bölgede bir ev. Parkta bir yürüyüş. Bahar masalı, yaz melodisi. Maviler içindeki bir kadının portresi. Sonbahar akşamı. Çevirmemişim. Çam ağaçlarının gölgesinde. Mısır çiçeklerinden çelenk. Balkonda. Burada da yine çok güzel çiçekler, çok güzel renkleri.
Kestane rengi çalılar ya da ela rengi çalılar. Ağıt. Detaylı olarak. Sonbahar şarkısı ve bitti.